Hiçbir şey yapmıyorsanız bari hafta sonu savaşçısı olun. Size dünyanın en prestijli tıp dergilerinden birinde yapılan ve önemli mesajlar içeren çok iyi bir araştırmadan bahsetmek istiyorum. Ama önce gelin hafta sonu savaşçısı kimdir onu bir tarifleyelim. Evet, tıpta gerçekten de böyle bir kavram var. Weekend Warriors. Hani şu spor yapmak isteyen ama hafta içi erken kalkan, akşam işten geç gelen, yorgun gelen, çocukların okulu, ders, yemeği, ev işleri, çarşı, pazar derken hafta içi spor yapamayan, hafta sonu olsa da spor yapsam diyerek hafta sonunu iple çeken, bu nedenle cumartesi, pazar en azından sadece bir gün veya bazen iki gün üst üste spor yapanlara hafta sonu savaşçıları deniyor. Bir de biliyorsunuz haftanın en az üç günü belirli aralıklarla düzenli olarak spor yapanlar var. İşte JAMA dergisinde üç yüz elli bin dokuz yüz yetmiş sekiz gibi muazzam sayıda yetişkin bireyler üzerinde yapılan bir çalışmada hiç spor yapmayanlar, düzenli spor yapanlar ve hafta sonu savaşçıları on buçuk yıl gibi uzunca bir süre boyunca takip edildi. Hiç spor yapmayanların maalesef hayatlarını kanserden veya kalp damar hastalıklarından daha yüksek oranda kaybettiklerini, spor yapanlarda ise bu oranın daha düşük olduğu bulundu. Buraya kadar her şey normal. Beklediğimiz gibi spor yapanlar tabii ki de daha az hastalanıyorlar. Ancak sıkı durun. Düzenli spor yapanlarla hafta sonu savaşçıları arasında bir fark bulunmadı. Yani haftada üç gün düzenli egzersiz yapamıyor olsanız da en azından hafta sonu savaşçısı olun. Bu bile sizin kanserden ve kalp damar hastalıklarından korunmanıza yardımcı olacaktır.